Sevgili Beşiktaşlar, Lyon deplasmanında Beşiktaş ilk kırk beş dakikayı gol yemeden bitirdi. Ee, buna sevinmeli miyiz? Üzülmeli miyiz? Adil bir hakem yönetimi vardı demek de biraz doğru olmaz. Çünkü gözünün önündeki penaltı olmayan pozisyona penaltı verdi hakem. Ee, Allah'tan teknoloji devreye girdi. Maalesef hakem yönünden de e, teknoloji olmasa yine gol yiyecektik. Ama Beşiktaş üzerinde uzun uzun konuşmamız gereken konular var. Bunun ilk on beş dakikalık kısmını şimdi konuşacağız. Ekranda görmüş olduğunuz beyefendiyi kim aldı, neden aldı, kim tavsiye etti, son anda niye geldi, scouting ekibi denilen ekip bu adamda neyi gördü de aldı? Şimdi bu scouting ekibi var ya, her yöneticinin ayrı bir scout ekibi var biliyorsunuz değil mi Beşiktaş'ta? Şimdi Friedel'ın bir scout ekibi var. Hüseyin Bey'in bir scout ekibi var. Kaan Bey'in bir scout ekibi var. Yani var oğlu var. Mete Bey'le Onur Bey'i bilmiyorum. Yalan olmasın. Belki onların da vardır. Şimdi bir kulübün bir tane scout ekibi olur. Bir tane futbol aklı olur. Ee, Emrah Bayraktar'ın ve Samet Aybaba'nın Joao Mario ve Çerendur'la alakalı e, çok da olumlu rapor vermediğine dair bilgiler var. Tüm bunların ışığında bu arkadaşı kim neden aldı? Benfica forumlarına girdiğimizde net bir şekilde Joao Mario'nun gittiğine bayram eden taraftarları görebilirsiniz. Beşiktaş, Joao Mario'nun olduğu her maç sahada on kişi oynuyor. Maça sahada başladı. Sonra merkeze geldi. Rafa Silva mecburen sağ tarafa döndü. Ee, bir, bir değişiklik oldu orada. Önce bir sağda biri, öbür tarafta merkezdeydi. Tutmayınca bir daha değiştiler. Çok net söylüyorum. Şu an Osman Şimşek'in yazdığı gibi. Yani sakat Oxlade-Chamberlain de en az Joao Mario kadar oynardı. O zaman neden Joao Mario alındı? Alınırken kanat diye alındı. Sadece bir oyuncu üzerinden okumayacağım bu arada. Alınırken kanat diye alındı ama maalesef ee, ne kanat olarak oynadı ne de bek e, merkezde oynayabiliyor. Sözün özü Joao Mario Beşiktaş'ın el freni olmaya devam ediyor. Buyur Sergen, hoş geldin.
İyi akşamlar abi. Sesim geliyor mu?
Çok net kardeşim.
Ee, abi Joao Mario'dan önce ben e, maçla ilgili çok gözüme çarpan bir şey söylemek istiyorum. Rakibi e, Beşiktaş ilk haftalarda rakip karşılama konusunda çok iyi bir takımken, rakiplerini iyi karşılıyorken son birkaç haftadır bu konuda çok kötü durumda olmamız beni çok şaşırtıyor. Bu bir. İkincisi, bu maç özelinde rakiple hep e, dörde dört, beşe beş, üçe üç eşleşiyoruz. Ya böyle bir şey yapıyorsak eğer Bunu sağlam yapmamız gerekiyor. Bunu yapamıyoruz. Sonrasında top rakibin kanatlarına gidiyor ve rakip kanatlar beklerimize birebir kalıyor. Beklerimize birebir kaldıkları zaman da bir halı saha maçındaki gibi çok rahat içeri sarkıyor. Çünkü e, Cherki de olsun, diğer kanattaki oyuncu da olsun, ismi şu an aklıma gelmedi. Bizim beklerimizin savunma zafiyetlerini kullanıyorlar. Sen oraya Endur'u gönderiyorsun baskıya, yardıma ya da işte Gedson'u gönderiyorsun. Bu oyuncular da oyunculara destek olamadığı zaman merkezin boşalıyor. Yani halı saha gibi bir mücadele olmasının, bizim kalemizde sürekli bir pozisyon olmasının nedeni eşleşme, rakibi karşılama ve savunamama konusudur. Eğer ki dörde dört ya da beşe beş eşleşiyorsan sen o topu almak zorundasın. Çünkü merkezin senin beke destek geliyor. Ama merkezin beke destek geldiği halde merkezin takım savunmasına yardımcı olamıyor. E bu sefer merkeze boşluk veriyorsun. Merkezin beke destek olamadığında da beklerin birebir kalıyor ve pozisyon veriyorsun. Hani bunun çözümü ne olabilir? E şu an Rafa Silva sağ kanatta oynuyor. Rafa Silva sağ kanattan sürekli sağ beke destek gelen bir oyuncu değil. E at o zaman Semih Kılıçsoy'u. Zaten e, hücum edemiyoruz. Çıkamıyoruz rakip kaleye. Birkaç pozisyon olabildi. Yani birkaç tane pozisyon çıkabiliyorduk. Orada da son tercihlerimiz yanlıştı. O zaman atalım Semih'i sahaya. En azından savunmada Semih kuvvetli bir performans versin. Semih'in beğenilmeme sebebi, hocanın almama sebebi bence topsuz oyunu hücumdaki. Ama bu maç hücumda da topsuz bir oyunda etkinlik gösteremediğimiz için en azından savunmada Semih'ten yararlanalım. Joao Mario ile Rafa Silva ile değil. Rafa Silva savunmada performans veremiyor. E Joao Mario da hayalet gibi geziyor sahada.
Bir tane ekran görüntüsü var Rafa Silva'nın. Bir getirebilir misin sevgili Emirhan? Bakın, dünya futbol tarihinde iddia etmiyorum, bilmiyorum. Herhalde Rafa Silva'nın kariyerine baktığınızda bu kadar bek kovaladığı bir maç görememiş, görmemişsinizdir. Giovanni Van Bronckhorst'un haftalardır Trabzon maçından bu yana kadar yanlış oyuncu tercihlerinden dolayı Beşiktaş Rafa Silva'dan faydalanamamaktadır. Israrla Rafa Silva'yı yanlış yerde oynatıyor. Israrla ve ısrarla Semih'i oynatmıyor. Artık ben net bir şekilde Semih'e karşı ön yargısı olduğunu düşünüyorum. Bu benim şahsi görüşümdür. Bilgiye dayalı bir şey değil bu. Hocanın Semih'e ön yargısı olduğunu düşünüyorum. Başka hiçbir izahı yok çünkü bunun. Semih sahadayken Beşiktaş iyi oynuyor. Semih sahada yokken Beşiktaş hücum hattında üretemiyor kardeşim. İleride savunamıyor bile. İleride top bile tutamıyor. Semih olmadığı zaman Rafa oynamıyor, oynayamıyor. Immobile oynayamıyor. Bunları gören, bizler bunları görüyoruz. Hoca nasıl görmüyor? Arada bir görüyor, Semih'i sahaya atıyor. Bir bakıyor ilerideki dinamizm geri geliyor. Beşiktaş top tutabiliyor. Beşiktaş ileriye hücumda yerleşebiliyor. Ama ne hikmetse Semih'i bir daha çıkartıyor. Yani Semih'le alakalı Giovanni Van Bronckhorst'a çok ciddi konuşulması lazım. Sayın Hasan Arat mı konuşur? Onur Göçmez, Sayın Onur Göçmez mi konuşur? Kim konuşur bilmiyorum. Çünkü Samet Aybaba'yı net pasifize etmişler. Bak, Samet Aybaba'yı pasifize etmişler. Bu çok net. Ona baştan söyleyeyim. Şimdi böyle bir durumda birilerinin çıkıp Giovanni Van Bronckhorst'a Semih konusunda konuşması lazım.
Ya Rafa Silva gibi bir adama bek kovalatıyoruz arkadaşlar. Bu maç şu an sıfır sıfır. Belki ikinci yarı üç sıfır yenecek Beşiktaş. Bu ayrı. Biz skora göre konuşmuyoruz. Frankfurt maçından sonra da bunu size söylemiştim. Bak bu maç nasıl biterse bitsin. İlk kırk beş dakikadaki kötü oyunun müsebbibi Giovanni Van Bronckhorst'un yanlış oyuncu pozisyonlarındaki tercihidir. Beşiktaş'ı bu kadar üretemez hale nasıl getirebilirsin? Böyle getirebilirsin. Şimdi karşılayamıyoruz diyorsun ya sevgili Sergen. Niye karşılayamadığını, karşılayamadığını söyleyeyim. Ndour denilen arkadaşı, kiralık bu adam bizde değil mi? Almışız. Paris Saint-Germain demiş ki alın bunu biraz gönlüne eğleyin bize geri gönderin. Çünkü biz şeyiz ya, deneme tahtasıyız. Şimdi biz bunu e, Talisca'da yaptık. Abubakar'da yaptık. Değil mi? Hani aldık, kiraladık ama aldık, kiraladığımız adam Talisca'ydı. Hani bunun gibi bir adam değildi. Adam ağır. Çevre kontrolü yok. Beli dönmüyor. yetmişten sonra dili dışarıya çıkıyor. Alan kontrolü sıfır. Ya Al Musrati'yi koy oraya kardeşim. Sakatlığı mı var? Galatasaray maçını düşün. Salih'i koy oraya. Çünkü Cher Ndour'un oynadığı her maç. Bir, Svensson otoban oluyor. Çünkü oradaki Svensson'un orta saha sağında oynadığı için Svensson'un kanadında otomatikman boşa düşüyor. E bir de ön tarafa sen Joao Mario'ya da Rafa'yı atarsan Beşiktaş'ın sağ tarafı felç oluyor. Düşünebiliyor musun? Rafa Silva, Ndour, Svensson. Ya da Joao Mario, Ndour, Svensson. Oradaki bu V harfi paramparça ediyor Beşiktaş'ı. Sol tarafa geliyorsun. Muçi zaten hani var ya da yok. Gene sağ kanada göre bir tık daha iyi ama o da yok. Ya Beşiktaş'ı bu kadar aciz duruma niye düşürüyorsun hocam? Ondan sonra çıkıyorsun maç sonlarında bize posta koyuyorsun. İşinize gelmiyorsa maça gelmeyin diyorsun. Sana mı soracaktık? O zaman senin de işine gelmiyorsa böyle oynatacaksan biz de seni eleştiririz yani, kusura bakma. Ama yani göz göre göre oluyor. Kusura bakmayın arkadaşlar. Normalde bu kadar sinirlenmem ama yani göz göre göre oluyor ya. Gol geliyorum diyor. Bak şu an diyor ki biz atacağız diyor adamlar. Ve bir tane yersek ikiye üçe gider bu maç. Dörde gider bu maç. Ya böyle bir inat olamaz. O yüzden sevgili Sergen, Al Musrati'yi atacaksın ya da Salih'i atacaksın. Bak Al Musrati varken Gedson daha hücum özelliklerini ortaya çıkartıyor. İleriye deplase oluyor. Çünkü orada alanı kapatan bir oyuncu var yanında. Ya bu Cher Ndour dediğin adam hiçbir şey kapatamıyor. Şortu düşse şortunu çekemeyecek. Şortunu çekene kadar adamlar üç kere atak yapıyor. Böyle bir şey olamaz ya. Yani böyle bir şey olamaz yani. Buyur, kusura bakma kardeşim.
Yok abi ne demek. Güzel konuştun abi. Cher Ndour altı numara değil. Ya biz bunu en başında konuşmuştuk aslında. Oyuncu gelirken de ben transfer e, Ndour hakkında konuşmuştum. Ndour abi zaten bir altı numara değil. Ndour Yanındaki oyuncunun onu tamamlayabilecek, onun yanındaki oyuncu savunma özellikli bir oyuncu olacak ki Ndour oynasın. Ndour daha çok öne serbest bırakacağım bir oyuncu. Hatta mesela Ndour'un şu an öne çarpan özellikleri nedir? Pas konusunda takımda birçok orta sahaya göre kaliteli. Ndour asla bir altı numarada oynayacak bir oyuncu değil. Lyon deplasmanında altı numarada oynayacak hiç oyuncu değil. Bir kere bunun altını çizelim. İkinci olarak yani e, şey yorumlarına katılmıyorum. E, yani hocayla alakalı çok abartılı yorumlara katılmıyorum. E, seninle ilgili demiyorum bunu abi. Yani gönderelim gitsin bir şey olmaz, bir alt olmaz. Ya bunlara katılmıyorum öncelikle onu söyleyeyim. Ya bu kadar kolay değil.
Bu arada bir dakika bir dakika dur dur değerli kardeşim. Benimle ilgili de katılmadığın durumlar lütfen olsun. Beni de eleştir. Ben her şeyi doğru biliyorum ya da doğru yorumluyorum diye bir şey yok. Bu arada ben hoca gönderilsin demiyorum ama hocanın çok net çok çok net kulağa çekilmeli hocanın.
Evet, evet abi biliyorum.
Buyur dostum.
Abi senin yaptığın eleştirilerin hepsinin altına imzamı atarım. Hoca aynı bilinen yani yaptığı hataların üstüne gidiyor. Özellikle bakın biz üç maçta da deplasmanda çok şanssız bir eşleşme yaşadık. Yani Ajax, Frankfurt, Lyon. Üçü de çok atletik takımlar. Şimdi biz bu adamlarla zaten çok zor takımlarla karşılaşmışız. Bir de zor takımlara karşı hocanın yaptığı aynı hatalar bizi ekstra kötü görüntüye itiriliyor. E biz eleştirmekte, sen de dahil abi, ben senin tüm eleştirilerinin altını çiziyorum. Hem oyuncu tercihleri konusunda hem hocanın oyuncu işte oyun anlayışı konusunda. Çünkü Beşiktaş en iyi yaptığı alan karşılamasını, savunma işini, rakip karşılama işini bile birkaç haftadır gösteremiyor. Hücum konusunda Mario gelirken dedik ki ya Rafa'yı birazcık rahatlatır. Çünkü şöyle şöyle bir oyuncu. Ama Rafa Silva'yı rahatlatacağını Rafa Silva'yı hem yerinden etti hem de sahadayken Rafa Silva'yı ekstra büyük getirdi. Rafa Silva Mario'nun yerine de oynamaya çalışıyor. Ya böyle de bir sıkıntı var. Şimdi hocanın bu noktada müdahale etmesi gerekiyor. Hocanın senin gibi benim gibi izlememesi gerekiyor. Hocamız sahadaki sorumludur, yetkilidir. Hocamız her zaman e, bu görülen yanlışlara müdahale etmek zorundadır. Ya burada inatçılık yapılacak, işte Semih'i işte şu konuda eksik görüyorum, zamanı var demenin yeri değil. Çünkü Semih şu an sahadaki birçok kanat oyuncusundan daha etkili performans veriyor. E, genç oyuncu gelişecek. Bunu beklemeyeceğiz. Yani Mario'dan daha iyi performans veriyor bu oyuncu bize. Ki Mario Trabzonspor maçından beri Beşiktaş'ın oyunu geride, düşüşte. Mario'nun bunda çok büyük etkisi var.
Aynen öyle. Ya bir de şu var. İki tane arkadaş. Tayyip Talha size ne yaptı ya? Ya Tayyip Talha size ne yaptı? Çok net söylüyorum ya. Ne yaptı? Bu Can Keleş geçen sene Karagümrük'te neler yapıyordu? Neden bu çocuk şans bulmadı? Hadi bu deplasmanda şans vermedin. Antep maçında niye vermedin? Diğer maçlarda niye vermedin? Kayseri maçında niye vermedin? Ya bu Konya maçında niye şans vermedin? Tayyip Talha'yı oynat. İki tane sol stoperle oynuyoruz ya. Bizim sağ stoperimiz normalde sol stoper. Svensson zaten çolak bir adam.
Ya böyle bir şey olamaz. Yani Tayyip Talha hakikaten ne yaptı çok merak ediyorum ya. Bu adam çıktığında canla başla oynayan bir adam. Sakatlanana kadar olan maç. Sakatlandığı pozisyonu da hatırlıyorsun değil mi? Arkadaşından dolayı ters bastığında sakatlandı.
Evet. Evet.
Yani Kadıköy, Kadıköy deplasmanıydı yanlış hatırlamıyorsam.
Onur Bulut'un attığı pas.
Yani tabii ki canım ya.
Onur Bulut'un attığı pasta. Yetişmeye çalıştı.
Tabii ki ya bu yani nedir bu ısrar? Bak çok net söylüyorum. Hocam Türk oyunculara karşı bir ön yargın varsa bunu açık açık söyle ya. Hani Beşiktaş'ın SWOT analizini yaptırmıştı Beşiktaş yönetimi. Öyle demişlerdi bize. Beşiktaş'ın SWOT analizini yaptırdık Avrupa'da demişlerdi. Beşiktaş ön alanda basan bir takım. Rakibi boğan bir takım. Taraftar bunu istiyor demişti. Ya otuz sekizinci saniyede ilk şutumuzu çektik. onuncu saniyede pardon otuz sekizinci dakikada ikinci şutumuzu çektik. Bu mu Beşiktaş'ın SWOT analizi? Avrupa'da hangi ekip yaptı bu SWOT analizini acaba? Çok merak ediyorum. Konuşulacak çok şey var. Umuyorum e, ikinci yarı tekrar söylüyorum. Bakın skora da göre konuşmuyoruz. Oyuna göre konuşuyoruz. Beşiktaş eğer şu an maç başlamak üzere yayını bitireceğiz. E, Beşiktaş ikinci yarı inşallah galip gelir. Ama galip gelse bile kırk beş dakikadaki bu hataları kesinlikle üstü örtülemez. Maç sonu tekrar burada olacağız. Sergen kapanış sende, sözün varsa söyle kardeşim, maça geç.
Aklıma bir şey geldi. Şunu söylemek istiyordum. Bu takımın çok net bir pivot santrafora ihtiyacı var. Özellikle bu tür maçlarda önde top tutmamız için çok net bir pivot santrafora ihtiyacımız var. Ben böyle bir yorum da yapıp kapatmak istiyorum sözümü.
Ay, aynen öyle. Aynen öyle. Maç sonu burada olacağız arkadaşlar. beş bin kişi, benim gördüğüm beş bin kişi vardı anlık olarak. Çok teşekkür ederiz. Totali nedir bilmiyorum. Ee, bizi lütfen takip edin. Kanalımıza abone olun. Maç sonunda hep beraber buradayız inşallah. Görüşürüz.